Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün 11 Mayıs. İnanılmaz derecede yoruldum. Sağ olsun eşim buralar biçti çimleri. Görüyorsunuz şu tarafı. Burası neredeyse yarım metre ot içinde kalmıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size bahçeyi. Öncelikle bu tarafı bir göstereyim. Biliyorsunuz geçen sene yaptırdım bu pergolayı. Bu sene sürpriz bir gelişme var. Şöyle göstereceğim size. Evet, su tesisatında bir değişiklik. Yarım beygirlik bir hidrofor motoru aldım artık. Eşimin ısrarlarına dayanamadım, pes ettim. Bu motor şöyle söyleyeyim size. Suyu açtığım anda devreye giriyor. Bakın mesela. Bakın. Görüyor musunuz? Şu tanziye bakın. Motor yarım beygir. Bütün gücü, bütün sesi bu. Ama inanılmaz bir tanzik veriyor. Bu motorun tabii çalışmaması için bazı vanaların kapatılması gerekiyor. Benim su tesisatçım Ali bir sistem kurdu buraya. Şöyle göstereyim size. Klozet hızlı bir şekilde doluyor 2 dakikada. Bakın. Lavabo akıyor. Klozeti hızlı bir şekilde dolduruyor. Artık burada bir süre kovayla falan idare etmiştim. O iş bitti artık. Burası gene çok tanzikli akıyor arkadaşlar. Mutfağı şöyle boşalttım. Buraları da geri boşaltacağız. Bunun elektriğini yukarıdan trafodan çektiler. Buradan delik açıp trafodan çekip su borusunun arkasından bağlantıyı verdik. Bütün tesisatın hepsi şu gördüğünüz bidonun içinde. Altına önce şöyle bir tablo ayak yapıldı. Sac var. Saca motor kaynatıldı vidayla. Monte edildi. Üzerine de bu bidonu geçirdik. Bunun çalışmaması için yapmam gereken şu arkadaşlar. Şunu ve şunu kapatmak. İkisini kapattım. Artık motor çalışmıyor. Bundan sonra normal su basıncıyla hareket ediyor. Şöyle kapatayım şurayı da. Evet. Şu aşağıdakilere damla sulama ile ilgili kısmı bu aşağıdakilere hidrofor basmıyor. Hidroforun zaten gördüğünüz gibi tesisatı tamamen eve yönelik. Ektiğim çiçekler çıkıyor burada. Her yeri ot bastı. Şu bahçeyi inanılmaz yoruldum. Yani söküp atana kadar canım çıktı. Neredeyse yarım metre, bir metre ot ağaçları haline gelmişti artık. Otlar ağaca dönüştü, o derecede söyleyeyim. Her yer kekik, kekik çiçeği. Bakın bu benim kendi kekiğim. Bir sürü yere buradan parça parça dağıldı. Hala da maşallah var. Şunlar çam fıstıkları, Orhan Gazi'den getirdiklerim. Bunları bahçelere nakledeceğiz. Rahmetli İbrahim abimin bana verdiği zambaklar, bunlar açıyor bu sene. Gördüğünüz gibi. Bu kısım komple çiçek ektim. Daha önce biliyorsunuz. Şuralar hep nanelik. Evet, şöyle göstereyim. Bahçenin durumu bu.
<coughs> Ha, siz de görün. Şimdi bu gördüğünüz alan tabi ciddi derecede ottu. Otun en az olduğu yer burasıydı. Sağ olsun eşim burayı biçti. Tavukları göstereyim size. Artık bunların bu hafta havaların ısınmasıyla beraber yumurtlamasıyla ilgili herhalde böyle bir iki girişimi olur diye umut ediyorum. Çıkmayın. Çıkmayın. Horoz falan aşağıda bakın. Şöyle göstereyim. Buradalar. Bunların keyifleri yerinde. Biçtiğimiz çimleri bunlara verdik. İçlerinde tabi şey de var. Tohumlukları da var. Onları ayıtlar ayıtlar yerler bunlar. Bunlara yeni bir folluk yaptım. Şurası bunların folluğu olacak arkadaşlar. Gidip buraya şu ikisine yumurtlayabilirler. Bakın görüyorsunuz ağaçlar yeni sürgünlerini veriyor. Şöyle göstereyim. Artık bizim bu tarafta Karacakaya bölgesinde asmalar yeni yeni yapraklanıyor. Vişne. Kirazlar iyi ama erikler tamamen böcek oldu. Bu gördüğünüz ceviz ağacı, bunlar da herhalde bu hafta ufak ufak açmaya çalışırlar diye umut ediyorum. Bizim köyde bütün cevizleri don vurdu. Çiçeklerini bile bizim burada bakın yeni yeni gördüğünüz gibi açıyor. Bu da benim yeni umutlarla aldığım söğüt ağacım. İnşallah tuttu. Her yerinden fışkıracak gibi. İlk kez söğüt ağacını tutturabildim. Bu gördüğünüz her yeri biçtik. Bahçenin bütün bakımını yaptık. Arya'nın evi falan da hazır. Şu kısımları da biçtim. Eşim makineyle biçti. Ben bıçakla biçtim. Şöyle göstereyim. Bu sene dediğim gibi kesinlikle burayı bellemeyeceğim. Üzerindeki otları alacağım. Kazıp dikeceğim. Farklı bir yöntem deneyeceğim. Çünkü biz belledikçe küçük alanlarda toprakta mineral, vitamin ne varsa hepsi yok oluyor anladığım kadarıyla. Bu sene çünkü çok verimsiz bir sene geçirdim. Yeni dönemde de böyle bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bahçemizin durumu bu. Henüz fidelere ekmek için çok erken, sakın ekmeyin. Geçen sene de Kurban Bayramı muhabbetine ve Ramazan Bayramı muhabbetine millet acele etti. Bu sene Allah'tan Haziran'ın ilk haftalarına geliyor bayram da. O dönemde Ankaralılar yavaş yavaş ekerler. Zaten pazartesiden itibaren herhalde bir hafta 10 günlük geceleri soğuma başlayacak. Lütfen acele etmeyin. Yani erken ekince erken hasat aldığınız anlamına gelmiyor. Bir gecede özellikle kabağınız, salatalığınız biliyorsunuz yok olup gidiyor. Bahçemin durumu bu.
Şöyle bir daha göstereyim size. Siz de eminim aynı hazırlıkların içerisindesiniz. Evet. Hoşça kalın. Bereketli olsun. İnşallah ben fidelerle beraber yeni yeni videolar çekeceğim. Bu hafta dediğim gibi bizim için biraz hazırlık süreci oldu. Ama doğa canlandı. Etraf yemyeşil. Tabii bunlar Temmuz, Ağustos gibi bir anda kuruyacak. Ondan sonra da Allah korusun tarla yangınları, şunlar bunlar derken gene göreceğiz. İnşallah bu sene öyle yangın, doğal afet ıvır zıvır görmeyiz. Şöyle gösteriyorum bahçeyi, size veda ediyorum. Hoşça kalın. Hepimize bereketli olsun bu sene.